Kritik araç sürücüleriyle röportajlarımız devam ediyor. Bugün yüz on iki motorize ekipleriyle beraberiz. Yanımızda Ufuk Çelikoğlu var. Ufuk, nasıl başladın bu mesleğe?
Ambulanslarda görev yapıyordum. Daha sonrasında bir motor sevdasıdır. E, işimizde de bunu yapalım dedik. Araştırdık. İstanbul yüz on ikide de tekrardan motorize ekibe girdim.
Ne gibi vakalara müdahale ediyorsunuz?
Sokaktaki bütün vakalara müdahale edebiliyoruz. O donanıma sahibiz. Bunun dışında çok elzem durumlardaki ev vakalarına da müdahale edebiliyoruz. Yani ekiplerimiz gelene kadar biz ekiplerimize bir öncü birlik oluyoruz aslında. Sadece hasta transportunu sağlayamıyoruz motosikletlerimizle. Onun dışındaki her şeyi biz de yapabiliyoruz.
Ne tür trafik kazalarına ağırlıklı olarak müdahale ediyorsunuz?
Çalıştığımız bölge itibariyle daha çok e, motosiklet kazalarına müdahale ediyoruz. Çünkü çok yoğun bir bölgedeyiz. E, zaman da hızlı akıyor ve buna ayak uydurmak için herkes bir motosiklet kullanıyor. Ya da işte motosikletle ihtiyaçlarını görüyorlar. E, böyle de olunca motosiklet kazaları artıyor bölgemizde.
Motosiklette esasında toplam araç sayısında çok yüksek değil orantısı araç olarak, ama kazaya baktığın zaman kaza orantısı çok yüksek.
Yani motor iki tekerlekli, çevremize ve kendimize çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Size gelen çağrıların hepsi, her biri doğru çağrı mı?
Her biri doğru çağrı değil. İşte biz de öncü birlik diyoruz yani ekibimiz açısından. E, gittiğimiz vakaların hepsi normal vaka olmuyor ya da e, sahte ihbar olabiliyor. E, biz bunu da önlemiş oluyoruz ve büyük bir ambulansın yük sarfiyatını elinden almış oluyoruz böylelikle yani. Gidiyoruz, vaka yok. Diyoruz ki ambulansın gelmesine gerek yok. Asılsız ihbar, geri dönebilirler. Biz de geri dönüyoruz.
Yani bir saniye Ufuk, şunu anladım. Gidiyorsunuz, ben tabii sahte ihbar falan düşününce tabii şey düşündüm, yani bir şey var ama vaka yani gerçekten yüz on iki ambulanslık bir durum yok. Ufak bir sıyrık, ne bileyim. Ama sen diyorsun ki vaka yok diyorsun.
Vaka yok, hiç yok. Gidiyoruz, bölgeyi tarıyoruz. Ne vaka var, ne hasta var. Ortada hiçbir şey yok.
Evet, demek ki bunu yani bir ambulansı buraya angaje etmenin yükünü siz önceden müdahale ederek ortadan kaldırıyorsunuz, azaltıyorsun.
Azaltıyoruz. Yani minimal, minimal seviyeye indirebildiğimiz kadar indirebiliyoruz.
Evet. Bir vakaya giderken sürücüler sizin işinizi nasıl kolaylaştırabilir?
Yolu sağlı sollu fermuar şeklinde açaraktan yol verirlerse, bunu hep söylüyoruz, bir daha söyleyelim. Sağlı sollu orta şeridi boş bırakarak fermuar şeklinde bize yol verebilirler. Ama ülkemizde bir alışkanlık olmuş, hep sol şeritten. Sol şeridi boş bırakalım, oradan geçsin ambulans. Hiç bakmadan kendilerini sağa atanlar var. Biz bunu istemiyoruz. Aynalarını kontrol etsinler, sirenin sesini duysunlar, sağa ya da sola ayrılsınlar, biz de ortalarından akalım gidelim.
Ufuk, başından geçen enteresan bir olay var mı?
Motora binmeye çalışanlar oluyor öncelikle. E, bizi tam tanımıyorlar.
İşte kim gelmiş, bununla mı gideceğiz, hadi atlayalım diyenler oluyor. Ya da polis zannedenler oluyor. Artık e, bu işin bilincindeler. Bizi gördüklerinde mutlu oluyorlar. İşte aa, motosikletli ambulans geldi, bizim hemen müdahalemizi yapacak, hastamıza müdahalemizi yapacak. Ondan sonra gidecek. Yani ambulans ulaşana kadar biz bütün medikal müdahaleyi yaptıktan sonra karşı taraf da memnun oluyor. Memnunlar yani.
Bir soru daha sormak istiyorum Ufuk. Geceliğin görev yapıyor musun yoksa sırf gündüz mü?
Biz yirmi dört saat esasına göre çalışıyoruz. Geceliğin de görev yapıyoruz.
Sizin için daha riskli mi geceliğin yolda olmak?
Aslında geceliğin İstanbul biraz daha sakin. Görünülebilirlik açısından da ışıklarımız geceliğin daha iyi aydınlatıyor. Ben daha görülür olduğumuza inanıyorum geceliğin aslında.
Bir avantaj diyorsunuz zaten.
Öyle bir avantajımız olduğuna inanıyorum yani.
<laughs> Güzel. Ufuk, vakti için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim Ahmet Bey, ne demek.
Kolay gelsin, sağ ol, var ol.
Sağ olun, teşekkür ederim.